Ya benim kara kuzum. Ne oluyor kuzum? Ne yapıyor benim kara kuzum? Oynuyor mu? Esniyor, esniyor, esniyor. Çok sıcak. Acayip sıcak. O da serin yer arıyor çocuk. O yanaşmıyor ama. Hiç yanaşmıyor yavrum. Gel kuzum. Gel ben seni az besleyeyim ya. Anne emiyor ama. Yanaşsa. O. O kaka yapacak yer bulamamış çocuk. Hey, ishal olmuş. Çok kötü. Halbuki kuru mama veriyorum yani. Ama yanaşmıyor maalesef. Yanaşmıyor. Yakalama şansım yok. Burası da zaten açacak çok fazla alan olduğu için. He kuzu. Uf oldu sen. Anaları emziriyor. Bu sıcakta o da yapabilir yani. Gidelim öbürlerine bakalım. Uy. Uf oldu benim kuzum. Neyse en azından suyu içiyor. Şunun güzelliğine bak. Çok tatlı. Çok güzel. Onun burada açmışları da varmış. Eh, maalesef sularımız eskisi kadar çok değil.
Her yerde su kesintileri var. Sular az olduğu için eskisi gibi bol bol sulama şansımız yok. Zavallılar böyle kuruyorlar. Ama yakın olup görmeniz lazım. Yanından geçerken acayip güzel kokuyor beyaz güller. Bu normalde mor mor çiçekler açıyor. Ama tabii bunun mevsimi geçti. Fındıklara bakalım. Fındıklar daha küçük. İçleri daha olmadı. Hmm. Domatesliymiş minik minik. Evet. Şuradakiler nane. Nane. Şu zavallı bir çiçek ama çok kıyıda köşede kalmış. Oy. Bunlar bakayım cin biber olması lazım. Ama oy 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 bakalım bakalım. Hiç var mı üstünde? Bu zavallıların düştüğü durum bu. Küçücük. Kopmuyor. Evet, demin kopuş yaşadık.
Ne yapıyorsun?
Ee, sarma mı yapsam, yeşil yeşil mi yesem kararsızım. Yeşili de gayet güzel yani. Böyle ye beni diyor. Ay. Evet, Tuna. Tuna, tamam. Tuna dedim. Merhaba, hoş geldiniz. <laughs> Bahçe gezintisi yapıyorum.
Bakın böyle çardağın altında asma yaprakları, oturacak yer güzel. Ah, burada bir dene bir şey yatıyor. Sen mi yatıyorsun kuzum? Ah, ha benim kara kuzum da geldi. Kızım orada karınca çok ya. Hele, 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 hele. Oy, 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 yeçin. Yeçin annesi, yeçin, yeçin, yeçin. Hop, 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 hop. Ay, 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 ay. Onun annesi yok. O çok sevimli, çok sevimli. Yerim, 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 yerim seni. Yalla bakacağım. Ha, çok güzelsin ya. Benim kızım bir tane. Orada arkadaşı var onun. Oynayacak ama. Isırma kızım. Küçük o daha ya. Bakayım. Çok tatlısın ya. Çok tatlısın ya. Onun gözleri yeşil. Bu kara kuzunun gözleri sarı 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 sarı. Oh benim küçük kaya kuzum ya. Küçük kaya kuzum benim. He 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 he. He. Mını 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 mını. Oh. Yerim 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 ben seni. Oy. Of. Ama bu sene gerçekten aşırı bir sıcak var. Her yer yanıyor. Onun için kendimizi daha fazla pişirmeden ay, evde fırında gibi hissediyorsun. Dışarıda da sanki mangalın ana malzemesi senmişsin gibi oluyor. Onun için şimdilik kapatıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.